Selamlar. Taksim Meydan. Bugün ayrı bir kalabalık. Tatil günü olsa gerek, ondan dolayı büyük ihtimal. Bir de mesela Avcılar'da, Beylikdüzü'nde oturanlar <laughs> burayı çok merak ediyorlar. Neyini merak ediyorlar ben de anlamadım. Normal meydan yani, Taksim Meydan. Herhangi bir meydan. Ekstra bir olayı yok yani. Tarihi açıdan önemli. Fazla da takılmamak lazım böyle. Mesela doğal yapılara insanlar çok önem verebilir. Bunu doğal karşılayabiliriz ama beşeri yapılar pek önemli değil ya. Fazla takılmamak lazım. Bir depremle yerle bir. Fazla takılmayalım yani. Görüyorsunuz etraf ıslak. Yıkamışlar herhalde. Şu geçtiğimiz yollar, aşındırdığımız yollar. Buralarda ne olaylar olmuştur. Şu an tahmin etmeye çalışıyorum da. Biraz da üzücü tabii. Çünkü insanlar ahiret inancının farkında değil. İnanmış gibi görünüyor ama hiçbir şey yapmıyor. Hiç umurunda değil. Hiç hesap vermeyecekmiş gibi yaşıyor. Her şeyi yapıyor, sonra da konuşuyor. Gördüğünüz şu canlı cansız her şey hesap verecek. Ve mükemmel bir hesap. Dilimizden dökülen her kelime, her lisan, hepsinin hesabı. Bu kadar önemli bir hesabımız var yani. Yaptığımız bütün davranışlar, hareketler, ameller, fiiliyatlar hepsi önemli. Ve bu çocukluktan itibaren insanda kazanılıyor. Aile yapısı, çevre yapısı. Ama aile yapısından çoğunlukla aile yapısı çok önemli. Hani bir çocuk yanlış işler yapıyorsa ailesine de bir bakmak lazım. Yani benzerdir. Öyle çok ekstra durumlar oluyor da benzerdir yani. Bu nedenle hani önce anne baba olarak biz kendimizi düzeltelim. Sonra çocuğumuzu da o dost doğru yolda yetiştirmeye çalışalım. Bunlar hep bir birikimsel halde devam ediyor.
Bu açıdan da önemli. Konuşmaktan çok yapmamız lazım. Ben az söylüyorum, siz çok anlatın. Öyle diyeyim. Görüşürüz.